Selamun Aleyküm. Hayırlı sabahlar. Bugün birinci ayın 3'ü, Çarşamba. Bu sabah sizlere şöyle bir seslenmek istedim. Bazı insanlarımız var, bazı şeylerimiz var. Büyük söz ederler, büyük konuşurlar. Bunu işlemek istedim efendim bu sabah böyle bir söz geldi aklıma. Sakın büyük söz etme. Tüm dostlar hayırlı sabahlar. Neden büyük söz söyler kullar? Kendi kendine tuzak kurarlar. Aklınca rakibini yendim sanırlar. Unuttunuz mu? Senden büyük Allah var. Birileri birilerinin aklına girer. O birileri birilerini yendiğini söyler. Hala, haşa, Allah'tan fazla bilgin var derler. İşe güce giderken etrafınızı da görün beyler. Bakın, bir büyük bir küçük yazdım. Neden acaba? Bugün her şeyinle büyüktürsün, kral olursun. Senden küçükleri o gücünle acımadan ediyorsun. Sonra Allah sana bir şamar vurdu mu acizleşiyorsun. Efendim, bunu ben sayfalarca devam ederim. O kadar devam ederim ki bu kelimeleri 100 yaprak, 200 yaprak dahi yazarım yani. Ama kısa kesmeyi bundan sonra kısa keseceğim efendim. Çünkü uzun yazı kalem elime aldığım zaman Allah bana ne bileyim bir şey veriyor. Yazdıkça açılıyorum, yazdıkça yazasım geliyor. Onun için kısa kesiyorum efendim. Sakın kimseye tuzak kurmaya kalkmayın efendim. Çünkü o tuzağa kendiniz düşersiniz. Benden söylemesi. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler efendim.